Şimdi not düşüyorum tarihe. Rusya için Ukrayna'nın NATO üyeliği ne kadar kırmızı çizgiyse ve Rusya bunun için savaşıyorsa, ki hiçbir zaman Ukrayna NATO üyesi olmayacaktı ama buna rağmen Suudi Arabistan gibi Birleşik Arap Emirlikleri, Körfez'in İran'la barışarak, masaya oturarak İran yönünde, Rusya yönünde, Çin yönünde yol almaları ABD'nin Rusya'dan 10 kat daha büyük kırmızı çizgisidir. Bunu ABD kabul etmez. O zaman dedi ki bu proje zaten Hamas'ta var, durumda var. O zaman bu proje dedi, şimdi biz dedi işaret fişeğini verelim. İşaret fişeğinde Hamas zaten itiraf etti. 2 yıldır hazırlığımız devam ediyor. Dünyanın hiçbir kabilesinde devlet bırakmıyorum. 2 yıldır hazırlık, kendisine saldırı hazırlığı yapan, ya şimdi özür dilerim ya dedim, ilk defa ağzımdan kaçtı. Değerli izleyenlerden özür diliyorum.
<laughs> Bazen böyle bir isyan şeyleri bunlar, efektleri gibi çıkıyor sizden.
Ya değerli izleyenler özür diliyorum. <laughs> Ya kelimesini kullandığım için özür diliyorum. Bu kadar dar bir alanda, 2,3 milyon yaşayan bir alanda çepeçevre abluk altına alınmış, giriş üç kapısı kendi kontrolünde olan bir İsrail. Burada binlerce istihbarat elemanı, simitçi, tatlıcı, lokma tatlıcısı, sandviççisi <laughs> görev yapıyor ve Mossad'ın içinde yüzlerce istihbarat elemanı var ve 2 yıl hazırlık yapacak. Bu hazırlığı yaparken bu roketlerin bütün sistemlerini, elektronik sistemlerini, sağ çeliğini hepsini bu kapılardan içeri alacak ve İsrail bütün dünyaya şu anda bizim telefonda, sosyal medyada kullandığımız bütün yazışmaları aynı anda görebilecek, buna sahip olan ve dünyanın en gelişmiş elektronik sisteme sahip olan İsrail'in, ama ilginci şu, ordusu da uyuyacak, sınır birliği de uyuyacak, istihbaratı da uyuyacak.
Tamam. Bundan haberi olmayacak, mümkün değil diyorsunuz.
Efendim kabilede yok mu?
Bu arada Amerikalı...
Kabilede yok. Devleti bırakın. Kabilede yok. Ya bunu artık böyle yorum, bakın Senem Hanım, zorlayıcı yorumlara ihtiyacımız yok bizim. Kabilede yok, öyle bir dünya yok.
Bu arada Amerikan Temsilciler Meclisi Dışişleri Komitesi Başkanı
Zaten bunu Rusya'nın sözcüsü bugün itiraf etti. Rus sözcüsü dedi ki, <laughs> Kremlin'in sözcüsü Zaharova dedi ki ABD'nin haberi olmaması mümkün değildi dedi.
ne dedi?
Ama kendilerinin de haberi var.
Bu arada Amerikalı senatör de Mısır'ın istihbaratı İsrail'e verdiğini söylüyor.
Efendim Mısır İstihbarat Bakanı da veriyor.
Mesela hani
Sonra ABD devreye girdi. İstihbarat Bakanı'na telefon ettiler. Dedi ki yalanla dediler. Yalanladı. Peki. Yalanlamayla ortadan kalkacak bir durumu. Bu öyle bir bu büyük bir proje bakın. Zaten Netanyahu itiraf etti.
İsrail tarihinde 3. defa savaş ilan etti. 50. yıl sonra ilan etti, 73'ten 50 yıl sonra ve İsrail'in anayasasının 40. maddesine göre ben genel savaş başlatıyorum dedi. Orta Doğu'yu değiştireceğiz dedi.
Evet.
Bu kendisinin sözleri değil. Bu ABD'nin sözleri.
Tamam. Zaten sizin hani burada şu kırmızı alan kalmayacak, Batı Şeria'da bir kırmızı alan kalmayacak.
Evet. Evet. Maalesef, maalesef.
Tam bir işgal, eğer sizin değerlendirmelerinizden yola çıkarak şunu söyleyebiliriz o zaman.
Yıkıcı bir savaş. Yıkıcı bir savaş.
Yani onu gerçekleştirmek için o zaman Hamas'ın bu saldırısına, çünkü bir şeye ihtiyacı var, bir gerekçeye ihtiyacı var bunun için.
Tabii. Tabii.
O ihtiyacı vardı ve ona yol verdi.
O işaret fişeğini Hamas attı.
Peki. Şöyle,
Ama biz şu anda görüyoruz. Bakın kendileri itiraf etti zaten. Ne diyor Netanyahu? Bu savaş uzun sürelidir ve bu savaş Orta Doğu'da.
evet.
Peki eğer Hamas'tan haberi olmasaydı, böyle bir proje olmasaydı Orta Doğu'yu niye değiştirme ihtiyacı var ki İsrail'in? İsrail'in şu kırmızıyı, şu kırmızıyı ve Golan Tepeleriyle bir de Lübnan'la kalır. Suriye ile Şam Havalimanı'yla, Beyrut Havalimanı'yla ne ilgisi var?
Bu arada yarın akşam Türkiye'nin Sözü'nde Naim Babüroğlu yine burada olacak stüdyoda.
Evet.
Aslında az önceki değerlendirmeleri üzerinden hani biz kısa vadede pek çok sorunun yanıtını işte günlük olarak size aktarıyoruz ama yarın akşam buradaki değerlendirmesinin olası sonuçlarını, çünkü o kadar kolay mı mesela bu kadar ülkeyi eğer strateji hayata geçirirlerse hani dikensiz yol bahçesi mi?
Burada daha geniş, daha ayrıntılı. Evet.
O zaman dünya savaşı çıkmayacak mı?
Evet.
Bölge ülkeleri ne diyecek? Rusya ne diyecek? Çin ne diyecek?
Onu konuşacağız yarın.
Onların hepsi işin içine girmeyecek mi? Onları konuşacağız. Naim Bey çok teşekkürler.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun bu yayına katıldınız.
Yahu dediğim için seyircilerden özür diliyorum tekrar.
Ha yok yok. Onu bence seyircilerimiz de anlıyordur.
Sağ ol.
Orada bir çünkü...
Sağ olun. Teşekkür.